Sırra kadem bastığı gün Mehmet Ali Özdemir'in kayınpederi İmadettin Genç ve kayınbiraderinin de aralarında olduğu birkaç kişiyle tartışma yaşadığı öne sürüldü.
Olay günü saat on yedi otuz ile on sekiz arası anayol üzerinde sebzesini sattığı yerde Mehmet Ali'nin kayınbabası ve beş altı kişi civarında çok hararetli bir tartışma vardı.
Siz mi gördünüz, size mi aktardılar?
Aktardılar ama lütfen söylemeyin, işte başımız belaya geçer, bizi ararlar sorarlar. Hayatta dedim olmaz. Görmesem de duyduğumu söyleyeceğim.
Yayınımızın ardından ihbarda bulunan izleyicimiz bahsettiği tartışma ile ilgili kendisine söylenenlerin detaylarını ekibimize anlattı.
Şahit olan arkadaşlar Meryem babasının tezgahını açtığı yerde bir kavga vardı ama durmadık, sadece gördük. Hatta birbirimize söyledik, bakın bunlar kavga ediyor dediler.
Kimler kavga ediyormuş?
Meryem'in babası, kardeşi ve birkaç kişi daha ama Mehmet Ali yanlarındaymış.
Mehmet Ali'yi gördüklerine kesin eminler mi?
Mehmet Ali'yi gördükleri